Diş protez teknikerleri olarak hakkımız 7 değil 3000 atama bekliyoruz. Dışarıdan usta kalfalık belgesi ile sertifika almak üzere biz diş protez teknikerleri mezunların önüne geçilmektedir. Öncelikle bu sistemin kaldırılmasını istiyoruz. Protez laboratuvarlarında sağlıksız, bilinçsiz üretimin önüne geçebilmek için halk sağlığı düşünülerek usta çırak ilişkisi kaldırılmıştır. Ön lisans olarak bölüm kuruldu. Bu sefer de diş protez laboratuvarlarında sağlıksız çalışma ortamı ve kalitesiz protezler bizi meslekten soğuttu. Ağız diş sağlığı merkezlerinde de yeteri kadar bizden alım yok. Bu sefer de yani mezun olan arkadaşlarım başka sektörlere yönelmektedir. İhale sistemi ortadan kaldırılmalıdır. Ağız diş sağlığı merkezindeki ihtiyaç varken kadrolar doldurularak diş protez laboratuvarları aktive edilerek mesleğin devamlılığı için önümüzün açılmasını istiyoruz. Bizim bölüm diş hekiminin tamamlayıcısıdır. Bir hastanede laboratuvar varsa protez kalitelidir. Ve tüm ağız diş sağlığı merkezlerinde buna ihtiyaç vardır. Mesleğin devamlılığı için biz diş protez teknikerlerine atama şart. Bazen oluyor ki diş protez teknikerleri olarak başka bölümlerle de karıştırılıyoruz. Bu demek oluyor ki meslek tanımımız olmadığı için bu bizim için bir dezavantaj. Biz diş protez teknikerleri olarak hakkımız olan kadroyu istiyoruz. Hakkımız 7 değil. Buradan devletin yetkili birimlerine seslenmiş olalım.